Dünyanın en büyük girişimcisi Mustafa Kemal Atatürk'e selamlarla sunumumuza başlıyoruz. Ee, televizyona sunumu aktaralım. Tamam. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, on beşinci Bayim Olur Musun Fuarı. Türkiye'de dördüncü yılda iki bin on üçte Coldwell Banker Türkiye'de faaliyete başladı. Dördüncü kez ana sponsor olarak girişimciliği ve franchise sektörünü desteklemeye devam ediyoruz. Ee, girişimci adaylarımız kimler? Kimler şu anda girişimci değil ve girişimci olmak istiyor? Bir kişi mi var? İki kişi var, üç kişi var, dört, beş, inşallah sayı çoğalır. Şimdi sunumun başlığı girişkenlikten girişimciliğe geçiş. Girişkenlik nedir? Girişimcilik nedir? Girişkenlik aslında şu. Ee, düşündüğümüz zaman, evet Halil Bey, tamam. Dünyadaki her zengin insan gerçekten çok zeki. Ama her zeki insan zengin değil. Girişimcilik zeki insanların zengin olmasının anahtarı aslında. Etrafımızda birçok insan var. Özellikle bir girişim fırsatı olduğu zaman, özellikle biz girişken olup ya ben şu işi yapmak istiyorum, ne dersin diye sorduğumuz zaman birçok insanın yaptığı şu: sakın yapma. Bir üniversiteyi bitirdin, beş altı yıldır, yedi yıldır bir yerde çalışıyorsun. İyi veya kötü bir maaşın var. Dolayısıyla bunu riske atma kardeşim. Hani olduğun gibi kal. Bu, bu düşünce aslında bizim birçok insanın girişimci olmasının önündeki en büyük engel, en büyük neden. Etrafımızda birçok insan kendi yapamadığını bizim de yapamayacağımızı düşünerek veya bizim bir girişimle birlikte bir başarı potansiyelimiz varsa, özellikle o işi yapan birine sorduğumuzda ya ben böyle bir girişimde bulunmak istiyorum, ne yapalım, nasıl yaparım diye sorduğumuzda verilen cevap şu: sakın yapma, sen bu işi beceremezsin, sen bu işi yapamazsın. Dolayısıyla birçok insan bizim kolumuzu kanadımızı kırıp uzaktan bizim kanat çırpışlarımızı seyrediyor. Düşündüğümüz zaman İnsanlar aslında ağızlarından değil arkadaşlar, kulaklarından zehirlenirler. Birçok insana bir şeyi sormanın çok fazla bir anlamı yok. İnsanlar kalpleriyle karar alırlar. Dolayısıyla kalbinizin sesini dinlemeniz lazım. Eğer bir fırsat görüyorsanız, eğer kaderinizi değiştirmek istiyorsanız, eğer olduğunuz gibi kalmak istemiyorsanız kalbinizin sesini dinleyin. Ben şunu söyleyeyim, bundan otuz yıl önce iş yapma modeli şuydu. Eğer dürüstsen ve çalışkansan ömür boyu bizde çalışabilirsindi bir yerde çalışmanın modeli ve süresi. Dünya değişiyor. Artık hiç kimse için gelecek yıl burada eğer bugün olduğundan daha iyiysen kalabilirsin diyor birçok iş yeri, birçok işletme sahibi. O yüzden girişimcilik bir anlamda kendi kaderimizi çizme. Hayatta cesareti korkularından daha fazla olanlar başarılı oluyor. Dolayısıyla kendi kaderlerini de başkalarının kaderlerini de çok akıllı uslu sıradan insanlar değiştirmiyor. Girişimcilik bir anlamda delilik. Deliler kendi kaderlerini değiştiriyor. Dünyadaki en zor şey, en zor şey vazgeçmektir arkadaşlar. Elinizde o ana kadar edindiğiniz şeyleri kaybetmeyi göze alabilmektir ve değişmektir. Dolayısıyla girişimci olmak istiyorsanız, adım atmak istiyorsanız, eğer çok iyi bir geleceği hayal edip ona doğru gitmek istiyorsanız bir şeylerden vazgeçmeniz gerekiyor. Bu çok zor bir şey. Ama gerçekten kendi kaderlerini hayalleri için bir şeylerden vazgeçenler değiştiriyor. Yapabileceğini ve yapamayacağını söyleyen her zaman haklıdır diyor Konfüçyüs. Dolayısıyla bir şeyi yapamam dediğinizde o şeyi yapma şansınız çok fazla yok. Yapabilirim dediğiniz zaman aslında adım atmaya başlıyorsunuz. Şimdilik sizin dışınızda hiç kimseyi ikna etmemiş olabilirsiniz. Bunun hiçbir önemi yok. Ben kendi işimi yirmi dört yaşında kurdum. Bundan on dokuz sene önce. Şu an kırk üç yaşındayım. Daha olgun gösterdiğimin farkındayım. yirmi dört sene önce su işinde bayilik kurmayla ilgili kime söylediysem ben böyle bir şey düşünüyorum. Yeni tıp fakültesiyle ilgili af çıkmış, Trakya Tıp'a kaydolmuşum. Bana evet yap kardeşim kendi işini kur diyen bir kişi olmadı. Bir kişi.
Herkesin söylediği sakın git okuluna, okulunu bitir, doktorluğu bırakıyorsun ve sucu olacaksın ya. Sucu olmak için böyle bir şey yapılır mı? Bundan on bir yıl önce gayrimenkul sektörüne adım attığımda ve ofis açmak istediğimde sorduğum insanların söylediği şuydu: emlakçı mı olacaksın? Sakın, nasıl böyle bir işe girersin? Bundan dört yıl önce Coldwell Banker Türkiye'yi aldığımda ve bulunduğum ofisi bıraktığımda, yani brokerlık yapmamaya başlamaya karar verdiğimde, böyle bir şeyi sakın yapma. Bu markayı hiç kimse bilmiyor. Banker diye bir algı var. Bunu Türkiye'de yapman çok çok zor. Senden önce birileri yapmış, başaramamış. Bana başarabilirsin diyen hiç kimse olmadı. Dolayısıyla başkalarının size ne dediğinin hiçbir önemi yok. Sizin kendinize ne dediğiniz önemli. Ve sizi ikna etmişseniz başka insanları ikna edersiniz arkadaşlar. Burada hiçbir sorun yok. Benim hayattaki kuralım şu. Türkiye gibi bir ülkede dört yıl önce Master Franchise'ine başladığımızda bir yedi yüz dolar ve bir yıllık, beş yıllık business planlar yaptık. Dolar iki yedi yüz oldu. Dolar üç buçuk oldu. Dolar dört oldu. Dolayısıyla bulunduğumuz coğrafyadan kaynaklanan sıkıntılarla bu ülkede bir şeyleri planlayıp plana göre gitme şansımız çok fazla yok. Sürekli değişen gündem var. Sürekli değişen bir ticaret var. Eğer girişimci olmak istiyorsanız kararı verdiğiniz zaman önce ateş edin arkadaşlar. Sonra nişan alırsınız. Sonra hedefe doğru gidersiniz. Benim kuralım şu. Çırılçıplak soyunacaksın bir işe girmek istiyorsan. Kafadan aşağı yağ dökeceksin, peşrevi çekeceksin, ya Allah bismillah deyip çıkacaksın. Ondan sonra kervan yolda diziliyor zaten. Baştan planladığınız planlarınızın istediğiniz gibi olmadığı için harekete geçmemeyi kaldırın. Harekete geçtikten sonra planlayıp devam edebilirsiniz. Girişimcinin en basit tanımı şu. Girişimci motivasyona ihtiyacı olmayan kişiye denir. Girişimciler için en önemli kurallardan birisi şu. Geçmişte C E O olabilirsiniz, genel müdür olabilirsiniz, çok üst düzey bir yeri yönetmiş olabilirsiniz. Ama girişimci olduğunuz andan itibaren girişimcilik generallerin başarılı olduğu bir iş değil. Girişimcilik gerillaların başarılı olduğu bir iş. Sokakta olmanız gerekiyor. İşinizin başında olmanız, işinizin içinde olmanız gerekiyor. Zamanla kurduğunuz işletmeleri büyütüyorsunuz. Girişimciliğin en önemli sırlarından birisi de şu.
B planı olanlar A planını başaramazlar. Bir şeye, yalnızca bir şeye odaklanmanız gerekiyor. Yani kafanızda bu iş olmazsa ben zaten memuriyete geri dönerim. Bu iş olmazsa ben zaten şu işe geçerim gibi bir plan olmaması gerekiyor. Hangi girişimde bulunduysanız ona odaklanmanız, onu başarıncaya kadar, istediğiniz sonuçları alıncaya kadar veya ölünceye kadar o işe odaklanmanız gerekiyor. Bir kağıda iki kere asla bakmayın. Hayatta odaklanmanın en temel kuralı. Zamana, kendinize o kadar iyi konsantre olmanız gerekiyor ki o an yaptığınız işe de, o an odaklandığınız şeye de kendinizi tam anlamıyla adamanız, işinize de, yaptığınız şeyin özelliğine de odaklanmanız gerekiyor. Arapların çok güzel bir atasözü var. Bu aslında franchise sisteminin anahtarı. Yola çıkmadan önce yol arkadaşını iyi seçeceksin. Çöle Eskimo'yla, kutuplara bedevi ile gidilmez derler. Dolayısıyla franchise marka aslında sizin buradan Ankara'ya gitmek istediğinizi farz edelim. Marka konforlu bir araçla, güzel bir araçla, kiraya verdiği, sizden her ay kirasının bedelini aldığı bir araçla Ankara'ya gitmenizi sağlar. Bir navigasyonu vardır. Yoldan çıktığınız anda sizi uyarır, tekrar yola sokar. Sistemli bir şekilde, konforlu bir şekilde, güvenli bir şekilde ve hızlı bir şekilde varmak istediğiniz hedefe varmanızı sağlar. O yüzden zamandan tasarruf edersiniz. O yüzden paradan tasarruf edersiniz. Şimdi mesela bizim markamızdan örnek vereyim. Şu anda yüz yirmi beş ofisimiz var. Her bir ofisimiz bağımsız franchise işletmesi. Her biri kendi adına reklamla yapabilir. Reklam bütçesi de var. Veya bizim onlardan tahsil ettiğimiz bütçeyle biz Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın, Trabzon'un, Bursa'nın bir sürü takımın maçlarını reklam verebiliyoruz. Ama her bir ofisimiz kendi bütçesiyle bu güce ulaşmıyor. Her birimizin elde ettiği sonuçları, ileri çıktığı, başarılı olduğu şeyleri diğer arkadaşlarımıza anlatma, öğretme şansımız oluyor. Bunu tek başına yürüyen bir ofis olduğunda başarma şansı çok düşük kalıyor. Globalden edindiğin yüz on bir yıllık tecrübeyi alıyorsun ve onu ofislere, danışmanlara aktarıyorsun. Dolayısıyla bir araya gelmenin gücünü bir anlamda kullanıyoruz.
İnsanlar kazanarak öğrenmez arkadaşlar. İnsanlar kaybederek öğrenir ve öğrendiğinde kazanır. Aslında franchise yılların verdiği, süzülen, kaybedilmiş, bir anlamda kaybederek öğrenilmiş tecrübeyi yeni işe başlayanlara aktarma, bir anlamda usta çırak ilişkisi kurup yeni başlayanların daha hızlı, daha doğru sonuçlar almasını sağlama. Marka girdiğiniz gün bir takımın oyuncusu olduğunuz bir sistem. Sizler o işletmelerde, franchise işletmelerinde sadece satışa ve büyümeye odaklanıyorsunuz. O yüzden franchise sizin hızlı bir şekilde yol almanızı sağlıyor. Hangi işi yapacaksanız yapın. İster kendi işinizi yapın, ister bir franchise'de olun. Her ne olursa olsun ticaret yapacaksınız. Ticarette en büyük hile dürüstlüktür. Herkes yapmaz ama yapan herkes eninde sonunda kazanır. Ticaret yüz metre koşu değil. Ticaret ömür boyu süren, itibarla ve saygınlıkla süren bir maraton. Dolayısıyla ticarette bu ülkeden asla vazgeçmemeniz lazım. Ve dürüstlük vaat ettiğiniz şeylerden daha fazlasını gerçekleştirebilmektir. O yüzden tüccar olacaksanız, bir girişimde bulunacaksanız birinci kural dürüst olmanız gerekiyor. Bu hiçbir markanın size öğretebileceği, sizi geliştirebileceği bir şey değil. Ama bununla girmek gerekiyor. Ticarette de girişimde de top oynadığınız sahanın büyüklüğü sizin topa vurduğunuz kuvvet kadardır. Dolayısıyla hangi işletmeyi kuracaksanız kurun. İşinizi büyütmeyi, işinizi geliştirmeyi, başka insanların bir anlamda o işe gelmesini sağlamanız lazım. İş sahibi olarak başladığınız, ben su işinde iş sahibi olarak başladım. Daha sonra otuz arabaya altmış beş personele yükseldim ve iş yeri sahipliğinden bir anlamda işletme sahipliğine geçtim. Gayrimenkul işinde broker olarak başladım. otuz beşe yakın gayrimenkul danışmanım vardı. Daha sonra daha büyük bir markanın master franchise'ını alarak bir adamla bir anlamda iş adamlığına doğru geçtim. Dolayısıyla her dönem, her zaman büyümeye odaklanmanız lazım. Daha iyi olmaya çalışmayan iyi olarak da kalamaz. Daha iyi şeyleri yapmak için kendinizi adamanız lazım. Rekabet iyilerin besin kaynağıdır. Rekabete hazır olmanız lazım.
Girişimcilik çok basit bir tanımla liderliktir. İster bir simit dükkanı açın, ister bir gayrimenkul ofisi açın, isterseniz bir emlak firması kurun. Eğer liderlik vasfınız yoksa o girişimde çok büyük başarılar elde edemezsiniz. Liderliğin en basit tanımı etkilemedir. Ne daha azı ne daha fazlası. Teşekkür ederim. Ve liderliğin en önemli özelliği şu. Lider takip edilendir. Eğer takipçileri yoksa bir liderin, o zaman zaten o işletmeyi ileriye götürme şansı yoktur. Başarı, demin söyledim, çok uzun bir maraton. Başarının asla ve asla kısa bir yolu yok arkadaşlar. Her gün eğer kendinizin en iyisi olmayı başarırsanız sonunda herkesten daha iyi olmayı başarabiliyorsunuz. O yüzden hiçbir boksör yere düştüğü için bir maçı kaybetmez. Ona kadar sayıldığı halde ayağa kalkamadığı için kaybeder. Bir girişimde bulunduğunuzda, bir işletme kurduğunuzda, yeri geldiğinde belki önünüzde sorunlar çıkacak. Belki düşeceksiniz. Belki ödemelerinizi yapamayacaksınız. Ama mücadele etmeye devam etmeniz gerekiyor. Girişimciliğin en önemli sırlarından birisi şu. Zorluklara dayanma kapasiteniz olması gerekiyor. Yokluklara dayanma kapasiteniz olması gerekiyor. Bunu becerdiğiniz zaman işletmeniz devam edecek ve büyüyeceksiniz. İnandığı yolda yürüyenler asla yorulmazlar. O yüzden inancınızı kaybetmeden, inancınızı her gün büyüterek işletmenize devam etmeniz gerekiyor. Coldwell Banker bin dokuz yüz altıdan beri girişimcilerin küçük sermayelerle büyük işletmeler kurmasını sağlıyor. Coldwell Banker şu anda dünyada kırk dokuz ülkede üç bin beş yüz ofis ve seksen altı bin gayrimenkul danışmanıyla yılda iki yüz elli milyar dolarlık gayrimenkul satışına aracılık eden dünyada gayrimenkul sektöründe gayrimenkul sektörünün satış lideri bir marka. Bizler bin dokuz yüz altıdan beri insanların hayal ettiği gayrimenkulü gerçeğe dönüştürüyoruz. Türkiye'de dört yılda yüz otuz ofis ve bin beş yüz gayrimenkul profesyoneliyle zirveye doğru yürüyoruz. Bir yere En kestirme yolu arıyorsanız, en kestirme yoldan gitmek istiyorsanız daha önce o yoldan yürümüş birini bulmanız lazım. Bizler Coldwell Banker Türkiye ekibi olarak bu işin içinden geldik. Bu yoldan yürüyerek buraya geldik ve bu yolda yürümeye devam ederek zirveye çıkacağız. Dolayısıyla girişimci adayları olarak sizlerin bu zirve yolculuğunda bizimle yürümenizi çok tercih ederiz, çok da isteriz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ee, bana sormak istediğiniz bir şeyler varsa bir on dakika onlara cevap vermek isterim. Sorusu olan yok mu? Gayet güzel bir sunum oldu herhalde. Evet. Tüm seminer katılımcılarımıza kitaplarımızdan hediye edebiliyoruz. Ben o zaman buraya doğru geçiyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Coldwell Banker.
Teşekkür.